Ne haber? Bitirdiniz mi otları? Ha? Seni sıkıştıralım mı biraz? Sıkıştıralım. Evet. Otları bitirdiler. Burada biraz çim yapmıştık. Çimi bitirdiler. Kazlar yeşil çok seviyor. <clears throat> Sırf yeşil yeseler olur yani. Böyle bir yemlik yaptım bugün. Şöyle göstereyim. Bu kazlar için. Bunu ağacı hayvan yemli olarak kullanmış. Böyle bir şey yaptım. Daha rahat yesinler diye yemi. Bu da bizim yarkaların su deposu. İki tane koydum böyle yan yana. Daha rahat yetsin diye. Burası kazların havuzu. Bugün 4 tane yumurta yaptılar yine. 16-17 oldu. Bekliyoruz bakalım. Bir tanesi daha oturuyor ama henüz yumurtlamadı. Evet, bugün burada ekstra. Evet, ben geldim. Yarkalarımız ekstra yapılan bir şey. İkinci suluğu yaptık. Bunu devreye soktuk. İnşallah damlatmıyor. Kaçırmıyor şuradan. Kaçırıyor mu? Kaçırmıyor. İyi. Evet. Böyle daha rahat olacak. Yetecek sanırım, böyle daha rahat yetecek. Gözüme sanki daha büyüdüler gibi. İlk geldiklerinde bu kadar yer kaplamıyorlardı. Sanki birazcık daha fazla yer kaplıyorlar sanki. Gerçekten talaş çok iyi. Gördüğünüz gibi. Saman falan hikaye. Yani hem yapışıyor hem daha ömrü az. Buraya yaklaşık talaş attım. Bugün 8 Pazar. 9. gün bugün. Talaşın 9. günü. Daha da iyi yani. Ama tabii bir 15 günde bir falan kaldırmak lazım bunu komple. Üzerine biraz daha takviye yapacağım talaşı. Bakalım. Hayvanların keyfi iyi. Yemliklerini doldurdum. Bugün kaçıncı gün demiştim? Bugün 8'di, bugün 9. 9. gün. Bakalım. Nasip. Hoşça kalın.